Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere tekrardan Zula Mobil'le beraberiz. Ama bugün Zula Mobil'in e, oyun olarak, oynanış olarak videosunu çekmeyeceğim de. E, eğer oynanış videosu çekseydim gene uzayacaktı. Ondan dolayı bu videoda tamamen bu silahları falan göstereceğim size. E, işte silah yükseltmeyi, bazı kilitleri açmam lazım. Kasaları açacaktım. Bu bölümü böyle geçireceğim. Üçüncü videoda aynı zamanda çözünürlüğü yüksekte mi oynarım, ortada mı oynarım bilmiyorum. Şarjında herhangi bir sıkıntı yok da. Ee, yüksekte oynarsam diğer bölümlerde de böyle aval aval bakacağım, böyle çok güzel diyeceğim. Eğer siz isterseniz yüksekte oynarım. Ee, yani daha adam akıllı oynamak için hem sesleri de kısacağım maksimuma, minimuma. Ee, öyle bakarız. Sesleri kısıp ya da orta seviyeye çekeceğim. Orta seviyede de çok yani bir değişiklik olacak tabii ama öyle aval aval bakmayacağım yani. Ulan çok güzel olmuş falan filan diye böyle kalmıştım, kilitlenmiştim, oynayamamıştım. Ondan dolayı orta seviye çekersem daha iyi oynayabileceğimi söyleyeyim size. Şimdi neyse, bu video envanteri düzenleyeceğiz. Silahları, hangi silahları kullanmam gerektiğini siz de söylerseniz daha iyi olur. Ne geldi? A W P, yeşil kabus gelmiş, kabus, kabus, kabus. Savaş kasalarından bronz kasalarını açalım. Buradan ne geldi? Bor on iki. Evet. A K G üç gelmiş. Savaş kasası, buradan karakter kasası aç diyeceğim. Önce kontratlara bir bakacağım ne görevler var diye. Bu arada sezonun bitmesine çok az kaldı. Ondan dolayı bir an önce kasaları açmak istiyorum. Abi otuzuncu aşamada yani savaş bileti alsaydım şu anda kesin bitirmiştim. Bu ne ya? Platin kasası varmış bak. Ama savaş bileti gerçekten çok pahalı. Yani mobilden oynuyorum. Ve pahalı. Kaç para abi savaş bileti? Bir dakika. Topla diyorum. Zula Pass satın al. Zula Pass dört bin beş yüz altın Zula Pass. Nereden bakabilirim ona? Bir dakika. Şunu azıcık aşağı indireceğim. Aşağı dört bin beş yüz markete gitmem lazım bunun için. Şunu öyle kasa Zula Mobil. Bak abi. Abi on bin Z P. Burada tekliflere girsem burada kaç para veriyor? Avantajlı paket. on altın. Bir dakika abi. Ee, on bin Zula altın kaç para oluyor? Altın satın al diyorum. Bak neydi? dokuz bindi değil mi? sekiz yüz altın altı lira. altı kere sekiz desek. Bir dakika. Kafayı yedim. dokuz bin altın.
Bak beş bin altın artı bonus, yani altı bin altın otuz dört lira. Yani biz maksimum altmış lira falan ödememiz lazım ki savaş biletini alalım diye. Ya bu savaş biletini alacağımı Fortnite'e iki kat <laughs> savaş biletini alırım, yani geliştiririm hatta daha iyi yani. Ondan dolayı Zula Pass'i birazcık pahalı satmışlar. Alan var mıdır bilmiyorum ama ben almaya niyetli değilim. Neyse. Buradan kasalara gireceğim. Ya da kasalardan önce ben silahları geliştireyim. Daha iyi. Silahları açabildiklerimi açayım. Sonra kasaları açarım video sonu. Şöyle şunu açalım. Onu yükseltelim aynı zamanda. Şimdi bazı kullandığım silahlar var. Bazılarını kullanmıyorum. Ondan dolayı yükseltmeyi de ona göre yapacağım. Aç şunu abi. Açılsın. Abi şunu aşağı indireceğim birazcık. Ben kendimi kötü hissediyorum. Yoksa videoyu tekrar kapayacağım diye. Şimdi açılmadık bir şey kaldı mı? Kalmadı. Set birde M dördüm var. Ee, bıçağım var. Seviye dört bıçağım var. Bıçakla çok ilgilenmiyoruz aslında ama ben şeyi merak ediyorum. Bıçak var mı? Diş hiç tutmaz var. Bir de Huntsman, Huntsman öyle bir bıçak var. Kukri var. Acaba hangisi? Şu na bir dakika. Hayır. Kar karşılaştır yapacağım da. Karşılaştırsak Kukri'nin vurma ihtimali falan daha yüksek oluyor ama yok abi. Abi benim bıçakla pek işim olmuyor pek. Bıçağı es geçiyorum. G T R O var. Bütün bu silahların hepsini kullanmadım. Hangisi çok iyi tam olarak bilmiyorum ama sniper olarak şunu güçlen... Bir dakika, benim sniper'ım var mı? Önce yapışkan bomba kullanıyorum. Okey. Pompalı var. Mekon var. Sniper'ım varmış. Tamam. Bunu yükseltelim o zaman. Güzel oldu. O üstündeki şeyi aslında çözünürlüğü yükseltme daha iyi olur. Tabanca olarak bir dakika abi. Colt'la şurada bir şey var. Bu küçük hafif tabanca. Yani otomatik sıkıyor hafif. Yani çok çok hızlı sıkmıyor aslında. Glock kadar. Glock on yedi mi? Glock on yedi diğer tarafta kullanıyorum abi. Ben şu tabancayla şunu karşılaştırmak istiyorum. Hasarı olmuş. Sapması falan yedi. Bizimkisi üç seviye, onun iki seviye. Ama kart bakımı olarak daha yüksek. Ondan dolayı M dokuz yüz ikiyi kullanmak daha mantıklı geliyor. Şunu yükseltelim abi.
bin iki yüz lira para kaldı. Tamamını ona yükseltmeyeceğim. Diğer silahları da yükseltmeye çalışacağım. Param on bin lira vardı. on bin lira parayı harcadım ben. Yani silah yükseltmeye harcadım. Başka abi arkadaşlar buradaki silahların bayağı çoğunu kullanmadım. Yani nasıl hasar verdiklerini tam bilmiyorum. Ondan dolayı kullanarak yorum yapabilirim diye düşünüyorum. Yapışkan bombayı da bilmeyen yoktur herhalde. Yapışınca patlıyor. Yani atıyorsunuz mayın gibi. Bir üstünden geçtiğinde patlıyor. Set mekonlara bakıyorum. Mekon neyle değiştireyim diye düşünüyorum ama. Neyle değiştirebilirim mekonu? Şurada şununla bir karşılaştırmak istiyorum. Sarı on diyor. Sapma artı iki falan eksi. Atış hızı dokuz yüz dokuz. Ama Mekon iyi bence ya. Dur bir dakika. Şununla karşılaş... Hayır, özelleştire bastım ya. Kostümlerim var zaten. Öyle. Kostümlerim üstüne ekli olduğundan dolayı özelleştirme kısmını açmıyorum. Artı on beş diyor. Olmaz. Olmaz. Bununla karşılaştırsak. Yok abi, Mekon'da kalsın. Şimdi o silahı da tam bilmiyorum. Aslında Mekon'un yanına değişik bir silah olsun. Bu olsun mesela. Bunu kullanalım. Bunu da yükseltelim azıcık. Arada bir farklı silahla oynamak iyidir. Pompalı. Pompalı zaten aynı pompalı. Pompalı da şununla bir karşılaştırmak istiyorum. Spas. Ama bunun daha iyi olduğunu söylüyorlar aslında. Benim seviye dört. Hmm. yüz yetmiş beş. Ben bunu kullanacağım abi. Yükselt diyeceğim. Hatta bunu biraz daha yükseltelim. Ne kadar oldu özelliği çok merak ediyorum. Bir dakika, bilgi. Daha iyi oldu bence. Diğer seçenek neymiş? Set iki. H iki G üç. Bunu da yükseltelim. En iyi aşama getirebiliriz şimdi bunları. Okey. Yapışkan bombaya es geçiyorum. Çok da bir şey kullanılmıyor normalde. İkili bomba istiyorum ben ya. Şunu yükseltelim. İçimde kaldı. <laughs> Başka bir şey kaldı mı? Yok. Şimdi kasaları açalım. Burada desenler. En, en son kasa. Burada karakterleri tam olarak nasıl iyi olduğunu bilmiyorum. Ben burada bütün karakterleri neredeyse yükselttim. Hepsini kullanıyor muyum? Sadece Robert'ı kullanıyorum diye biliyorum ama her maçta farklı bir karaktere geçiyorum. Ben de karakter kısmını anlamadım Zula'da. Kasa kısmına geçip kasaları teker teker açıyorum.
Bakalım ne çıkacak. Evet, sarı kaplan. Altın kasası açalım bir tane. Bayağı pahalı galiba bunlar ya. Normalde çok pahalı. Marketten alırsanız eğer. Ay, açmamışım ben de diyorum. Niye açılmıyor? Bunlar eklenti konsepti M B yeşil. Tamam, karakter kasası yedi tane var. Bunlar biraz sıkıcı geliyor bana. Açalım bakalım ne çıkacak. Oo, Chris Vector. Aa, ama silah açık ben değil. Deagle geldi geçen gün. Bugün. Bugün. Dün dün. Dün Deagle çıktı bana ya bir tane. Tabi dokuz tane daha kart lazım. Deagle'ı tamamen elime almam için. Ama gelmesi iyi bir şey oldu. Bunları hızlıca açalım. Bir dünya karakter geliyor. Ben sırayla açabiliyormuşum iyi. Sonraki aç. Bunlar X P olarak dönüyor mu acaba? Bunu merak ettim. İnşallah dönüyordur. Bu karakter kısmına girmeyeceğim. Kendim yapmaya çalışacağım. Ama hangi karakterle oynamam gerektiğini tam olarak bilmiyorum. Eğer bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa beni mutlu ederler. Ben de o karakterleri oynarım. Ya da sizin istediğiniz bir silah düzeni varsa onunla da oynayabilirim. Bundan sonra eklentilere geçerim. Oradan sonra da videoyu bitiririm. Üçüncü videoda daha eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Of, karakterler yirmi tane doluştu bayağı. Eklentiler A W P Bambino. Okey. Okey. Bu mu daha iyi, bu mu? Bence kırmızı benek daha iyi gözüküyor. Desen olarak Deagle'a bak. Beyaz abi. Aslında çok da bir fark olmadı ha. Yani böyle normali daha güzel gibi duruyor ama neyse. Susturucu taktık. Şey taktık. Bu mu olsun? Yoksa bu mu olsun? Susturuculu olsun ya. Susturucu daha güzel gözüküyor. Buna da bir gülen yüz taktık, okey. Desen dokuz. El bombası dijital pembe. Böyle mi olsun, böyle mi olsun? Ha, bomba yeşil olur. <laughs> Yani pembe bana göre değil. Ha, Fortnite'da olsaydı belki pembe skin kullanabilirdim. Öyle bir kostüm vardı eskiden, severdim. Abi ben Glock on yedide kırmızı benek çok hoşuma gidiyor. Mor örümcek hiç güzel gitmiyor. Sarı hafif. Şu dijital mavi güzel geliyor da skin tam yüklenmedi. Niye yüklenmedi ben de bilmiyorum. Glock on yedi ben yine normal olsun abi. altıya P doksana P doksan daha açmadım ama olsun. Güzel gene de. Yani lazer ekledik. Güzel derken. Spasa böyle. Bunu yeni mi ekledim? Bu ne şeytan, vay canına.
Hangisi pembe mi güzel? Mavi daha güzel ya. Çok o pompalıyı kullanmıyorum da. Neyse. Aksesuar. Şeftali mi olsun, göz olsun. Şeftali meyve yemeyeceğim, oyun oynarım ben. Başka ne varmış B P iki bin yirmiye? Bu silah. Bu çok değişik bir silah ya. Ne bu böyle tek dokuz gibi? Yo, tek dokuz değil. Hmm, ne desem şuna? Mekon mu ne? Öyle bir şeye benziyor. Bu mu daha güzel gider? Bu mu? Aslında bu daha güzel gidiyor biliyor musunuz? Ama bu da güzel gidiyor. Bilmiyorum, ben bu silah şu anda açık değil bende. Açılınca karar veririm. Burada yeni olarak yeni gelen başka. Abi dur bir dakika. Şu, şuna bir bakayım. Mavi mi daha güzel, yeşil mi? Abi bu da çok güzel abi. Ama bence mavi olması daha iyi. Çünkü neden biliyor musunuz? Bıçağı elimize aldığımızda zaten yeşil bir tane değişik ışıklı, ışıldak gibi bir şey geçiyor. Yani yeşille uyumlu olur mu? Olur ama ben mavi diyeceğim şimdi. Daha sonra belki değiştiririm yine. Buradan aşağı inelim bakalım. Chris Factor. Chris Factor'ı kesin mavi kullanırım. Chris Factor'ı böyle kullanırız abi. Ee, şu anda bazı silahların üstündeki resimler bulanık gelebiliyor. Bana da öyle, ben de öyle görüyorum. Ama tabii yükselttiğimde e, şu anda orta ayarda. Yüksekten aldım, orta ayar aldım. Mor bomba. Ha, bu olsun şimdilik ya. Çok iğrenç bir bomba se-, şey seçtim ama neyse. Ha, bombayla uğraşmamak lazım aslında pek de. Bu yeşil puzzle. Bu yeşil mi kırmızı? Yeşil ve smoke'a benzedi. Kırmızı olsun ya, böyle değişik. Zarar verebilecek bir şey olduğu anlaşılsın yani. Buradan başka abi aksesuarlar geçeceğim, desenlere geçeceğim. Aksesuarlar çünkü sallanabilen bir şeyler yani, sallanmalı bir şeyler yapıyorlar. De abi yok. Desen yok. Ben mi körüm yoksa? Çok iğrenç. Gerçekten çok iğrenç. Normal hali nasıl? Bunu ekleyelim. Tamam. Desen. Hı hı. Ben harbi körüm herhalde. Ha, tamam. Sarı kaplan nasıl o? Bu mu sarı kaplan? Üstünde normalde olan bu. Sarı ok olsun. Desen bir.
O desem bir. Şuradan ikon. Yok kanka, biz mavi kullanıyoruz. Aksesuarlara giriyorum. Mavi balık M üç. Tamam, M, M üç olsun ya, pompalı zaten bu. Başka. Sukut roket. Bir dakika, bunu şeyden görmek istiyorum. Tamam, Sukut olsun ya, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. <laughs> Uzun olmayacak dedim ama uzun oldu yine. İşte hem envanterimi düzenleyip hem de şey alsaymışım, demek ki bayağı uzun olacakmışım. Böyle olması daha iyi oldu. Bu videomuz bu kadardı. Ee, bu videoda envanterimizi düzenledik. Kasaları açtık falan. Artık diğer videoda oyun videosu olarak, gameplay olarak çekeceğim inşallah. Bu videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma e, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi ve saat kapatırmasak da kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biraz yorgunum bugün. Ondan dolayı böyle konuşuyorum. Haberiniz olsun. Görüşürüz.